Hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Benim adım Samet Özdemir, Clash of Clans. Bugün sizlerle birlikte beklenen videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ne videosu diyorsanız e, B B on beş videosu bekliyordunuz. Ben bunu daha önceden topluluk kısmında paylaştım. Hatta dün gece de paylaştım arkadaşlar. Bugün sürpriz bir video daha olabilir. İkinci video paylaşabilirim. Bu videodan sonra belki bir video daha paylaşabilirim arkadaşlar. Ona göre takip edin kanalımı. Samet Özdemir Clash of Clans. Takip edin arkadaşlar. Evet, gelelim. Ee, ilk başta ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı değil. İlk başta yeni gelen arka planımızı bir seçelim. On, belediye on beş ile gelen bir arka plan bu arkadaşlar. Sonra, sonra ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika, hemen size ne yapacağımı biliyorum. İlk başta klan kalemizi max leveline şöyle bir yolluyoruz arkadaşlar. Önce bir e, klan kalemizden bir kurtuluyoruz. Sonra, sonra, sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra bir ne yapıyoruz? Monolit'i kuracağız arkadaşlar. Monolit'i kuracağız. Şöyle bir köşeye bir kuralım. Sonradan şey edelim. Monolit'imizi kurduk arkadaşlar. Sonra, sonra bitti mi? Bitmedi. Bir de bir sonraki savunmayı da şöyle kurduk arkadaşlar. Ee, daha ne yapabileceğiz? Bir bakalım neyimiz var neyimiz yok. Koruyucu bir... Ha, ha! Bak, koruyucu da bastığım iyi oldu arkadaşlar. Koruyucuyu da bir level gönderiyoruz arkadaşlar. Kahraman kitabını vermiyoruz arkadaşlar. Neden vermiyoruz? Çünkü kraliyet şampiyonuna vereceğiz arkadaşlar. Kaç kare iksirimiz kaldı? elli altı. elli altıya gitsin. Önemli değil. Önemli değil. Kara iksir rünümüzü kullanıyoruz. üç yüz elli bin tekrar yapıyoruz. Şampiyonumuzun üzerine geliyoruz. Uğursuz rakamına basıyoruz. Ben sevmiyorum arkadaşlar otuz bir rakamını, uğursuz rakam. Ee, bitiriyoruz. Kahraman kitabıyla otuz bir level, en azından bir level e, ilerletmiş oluyoruz arkadaşlar. Önümüzde lig olduğu için bir level daha basamayacağım arkadaşlar. Ee, aynı zamanda koruyucu da bastım bir level. Diğerlerine ligden sonra inşallah birer level basacağız arkadaşlar. Ganimetimiz de dolu. Ee, ne yapabiliriz bir bakalım. Çünkü öbür e, malzemeyi de bir videoda almak istiyorum arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Baskın madalyasından alacağız.
E, bu kadar yeterli. Çok da almamıza gerek. Bir dakika şöyle hemen toparlayalım. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ufak bir, e, ufak çaplı bir şöyle şuradan bir, bir şey ufak ganimet alalım. Ufak, ufacık. Ufacık bir ganimet alalım. Sonra şuradan hemen kraliçeyi bir yollayayım. Biraz kupa kaybetmemiz önemli değil. Çok alamadık arkadaşlar. Ee, e, çünkü köylerde ganimet yok. Gelişim alan köylerde genelde ganimet olmaz arkadaşlar. Hemen şöyle bunları size göstermemek adına biraz bekleteceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dört bini toparladık arkadaşlar. Şöyle geliyoruz tekrardan. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Ve kurduk gitti. Ganimetimiz sıfırlandı. Arkadaşlar ee, evet, başka ne yapabiliriz? Şimdi ona bir bakacağım arkadaşlar. Başka ne yapabileceğimizi. Şu anda bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Ee, part iki videosu olacak. Ee, neye basacağım derseniz o videoda göreceksiniz arkadaşlar. Ne eksik olduğunu siz zaten az çok biliyorsunuz B B on beşte. Nelere basmak gerektiğini. Madalya alabiliyoruz mu tekrardan? Ee, neye basabiliriz? Alıp da depo mu bassa? Depo basmayacağım şu anda. Belki şu belediye binasını iki leveline belki yollayabiliriz. Eğer madalyamız yeterse arkadaşlar. Yeteceğini pek zannetmiyorum ama. O yetti yola. Ucu ucuna yetti. Evet arkadaşlar. Şöylece belediye binamızı da iki leveline yollayalım. Maksat gelişsin. Evet. O bir inşaatçıyı da saklayacağım arkadaşlar. Çünkü lazım. O bir inşaatçı bana çok lazım şu anda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Part iki videosunu bekleyin arkadaşlar. Part iki videosu gelecek. Ee, onda da yükseltme yapacağım. Ee, bugün içinde ama bugün içinde bir video daha gelebilir arkadaşlar. Bu videodan sonra bir video daha gelebilir. O da ne videosu olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Az çok tahmin etmişsinizdir. Topluluk kısmında çünkü paylaştım arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarım topluluk kısmına inceler zaten. Oradan görür. Görür arkadaşlar. Ee, evet. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum biliyorsunuz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın. Video bitti. Bu kadar arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Bye.